Evet arkadaşlar, bilin bakalım gece gece ben ne yaptım? Ben biraz önce Emre'yi kandırdım. Dedim ki gel ikimiz bu akşam kokoreç yiyelim. Hem de gecenin bu saatinde. Kokoreç biliyorsunuz gece gece giden bir şey. Ve de çok uzun zamanlardır yemediğimiz bir şeydi. En son ta hamileyken işte bir canım çekmişti falan, öyle yemiştik. Böyle akşam akşam böyle bir canım çekti. Dedim ki gel yiyek dedim. Kokoreç yiyelim. Can boğazdan gelir dedim. Ve aradım. İnşallah birazdan gelir ve kokoreçimizi mideye indiririz.
Hadi yürü içeri git. Hadi. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben çok fazla kokoreç sevmiyorum ama artık yiyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Evimizin bu arada maşallah var. Her yer her yerde.
Hayır hayır hayır, ben sevmiyorum ya.
Niye? <clears throat>
Bitti mi? Sen sadece midye yeseymişsin daha iyiymiş. <laughs> Bakın çok şey yapmışım. Farkında mısın? Halı ne oldu?
Alıyorduk.
Hafsa.
Ayrı bir efekt oldu. Evet arkadaşlar, gecenin 12'si Serap dedi ki acıktım. Kokoreç söyledik. <laughs> Oo, turşu. Hı. Yani Hafsa halıya mükemmel bir efekt verdi. Yemekten sonra kalkıp göstereceğim onu. Bir ekmek aldık. Çok akla şey değil aslında bu. Ne derler ona?
Oo, oh, oh, oh. <laughs> Oh, çok güzel.
Bol acılı bir kokoreçimiz var burada.
Aşkım, aç Hafsa.
Bana çok yarıyor zaten bol acı. Kesinlikle yemem lazım.
Afiyet olsun bebeğim.
En son Serap Amine'ye, Hafsa'ya hamileyken Sakarya'dan İzmit'e geliyorduk.
Yemiştik.
O zaman yemiştik.
Aa, aa. Hmm. Şimdi diyecekler ki
Gecenin 12'sinde yemek mi yenir?
abla sen niye kilo veremediğin belli oldu.
<laughs>
<laughs> Ama bundan yeme olur mu?
Böyle bir tat yok. Tat yok işte. Tat yok. Kokoreçte tat yok. <laughs> Ben tat alamıyorum bu kokoreçten. Neyini seviyorsunuz bunun? Boş ekmek bana be.
<laughs> Hafsa da güle güle diyor. Bunu kokoreci ilk babam almıştı. O zaman benim 41 H'de Broadway'ımız vardı.
Baba.
Ama çok hoşuma gitmişti tadı.
Bütün plakalar da sizde HD diye başlıyor. Toyota'da da H var.
Bu da şeker <laughs> diyetime <laughs> dikkat ediyorum. Şekersiz erik suyu ve şeftali suyu.
Baba. Baba.
Annenin bu. Onu yeme yanarsın.
O acı biber annem.
Ağlarsın. Sabaha kadar bağırırsın.
Baba.
Ah.
Anne.
Hı hı. Dur bir dakika annem.
Nana.
Ay be, beynime oksijen gidiyor şu an. <laughs>
Ya senin sabahtan beri sıkıntın yemek.
Hayır ya. Aslında ben sabah da bütün diyetime... Ya sana kim aldı onu? <laughs> Ya çocuk ağzı yandı. İş yavrum. Gülme.
Baba.
Tamam. Dur koynuna dök. Ama ben bundan yeme annem dedim sana. Sen turşu yesene. Allah gülmekten ayırmasın bebeğim.
<laughs>
<laughs> İçişini gördün mü?
Yutmuştum ama ya. Ay yuttuktan sonra baba ne diyor? Ay.
Ben gibi. Ben şimdi korkunca ya da strese girince Emre'ye bağırıyorum. Emre falan diye. Bu Hafsa da öyle. Hemen babasına bağırıyor. Baba! <laughs> Aç ağzını. Bunun yarısını sen kalbine bağdaş kuruyoruz şurada.
Anne.
Isır anneciğim.
Anne.
Sen mi tutacaksın? Hayır. Açma.
Ha, kilodan bahsedecektim. Serap'la evlendiğimde 65 kiloydum arkadaşlar. Şu an 80 kiloyum. Uf, oldu mu ağzın babacığım? Yandı mı ağzın? Değil mi? Yandı. Kıyamaz baban sana. Güldüm ama şekline güldüm babacığım ben senin canın yanmasına diye.
Allah'ım yarabbim. Turşucu kızım. Ne çok turşu. Bu sene Hafsa kışın böyle bir bidon turşu yedi resmen. Olsun, o da lazım yavruma. O da faydalı turşu da. Çok mu yandı ağzın? Hafsa dökmüş. <laughs>
Şeye bir sarılışı var suya. <laughs> Ona çok güldüm zaten. Böyle iki ekmek kokoreç 49 lira.
Ne kadar? 47,5. 47,5'muş be. Hı.
İyi bir şey değil.
Oo, çok pahalıymış lan. Ama kokoreç yani. Kokoreç genelinde pahalı zaten.
Neyden yapılıyor kokoreç?
Bilmiyor musun? O zaman yemeğini ye.
Niye?
<laughs> Seninle uğraşamam.
Et değil mi işte?
Et et.
Oğlum neyden yapılıyor söylesene.
Saçmalama Emre.
Ben bunu bilmiyordum.
Kokoreçi bilmiyor muydun? Oğlum midyeci Ahmet var, kokoreççi var.
Oradan yapıldığını bilmiyordum.
Sen bilmiyor musun? Adamlar sıra oluyor kokoreçlerde.
Buradan Midyeci Ahmet abime selam olsun. Eskiden 50'lik midyeyi oturur tek başıma gömerdim. 60 kilolardayken, 65 kilolardayken. Ey gidi günler.
Ben midye yani yiyemiyorum, yani yiyemem.
Ben çok abartısız söylüyorum, midye harikulade bir şey. Ben çok seviyorum midyeyi.
Oho. Bütün acı biberleri ben gömdüm yalnız.
Yani yapanın ellerine sağlık, getirenden Allah razı olsun.
Yemek sepetinde bayağı bir yorumları güzeldi bunun.
Ben kendim yedim ya.
Nisa'ya
Yenisini vereyim sana da.
Ya bitti ya.
Al.
<laughs> Babana sil, babana.
Yanağımda.
İnce kıyım kokoreçmiş. Ama hiç ben şey alamadım. Demek ki ben yediğimde kokoreçi normalde kokoreçin şeyini alıyordum. Babam demek ki büyük kıyım kestiriyor.
Tamam. Babanı da yap. Hafsa gibi yandım valla. Biberler acıydı. Kesene bereket yavrum.
Afiyet olsun.
Oy arkadaşlar gece gece çok iyi gidiyor. Bak gece ne iyi gidiyor?
İşkembe çorbası.
<laughs> Aa, benim babam işkembe çorbasını güzel yapıyor ha.
Hiç sevmem.
Ben kelle paçayı çok seviyorum biliyorsun. Çarşamba günleri dedem bizi küçükken babam beraber işte babam ya da babam şeye götürürdü. Kandıra'ya Mavi Köşe Lezzet Lokantası vardı. Bir de Yılmaz Baba.
Hı.
Yılmaz Baba'ya götürürdü. Oranın kokoreçi güzel oluyordu. Kızdırma. Hafsa yiyecek mi turşu annem? Hafsa. Turşu yiyecek mi annem? İyi yedik ama be.
Sonra diyorlar ki abi kilo almışsın.
İnanın hiç pişman değilim.
Hayvan.
Bir daha olsa bir daha yerim. <laughs>
Sen bir dahakine tam söyle.
Ya yok canım, o kadar nasıl yiyeyim onu?
Yok yersin sen.
Yiyemem be yavrum.
Yok canım yersin sen.
Yer miyim lan?
Yersin tabii. Hiç affetmezsin sen.
Ama bence yarım. Ben hiç yarımdan fazla yemedim ki. Tamam cüssemiz büyük olabilir ama sen de ezdin beni şimdi.
Estağfurullah yavrum, ezmek ne demek? Yeriz ya.
Arkadaşlar bir buraya gel, buraya gel, buraya gel, buradan yap.
Buradan yap buradan.
Buradan yap, buradan, buraya gel, buraya gel, buraya.
Gel yanım buradan yap böyle. Bay bay. Buradan buradan.
Orada seni göremiyorlar ama. Buraya gelmen gerekiyor.
Hafsa.
Babanın yanına gel. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir kaçamağın daha sonuna geldik.
Nasıl bir kaçamaksa şu kadarcık ekmek yedik ya.
<laughs> Biraz da hızlı yedik galiba. <laughs> Ama çok iyiydi yani, sıkıntı yok.
Fazlasıyla.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.